Arkadaşlar hepinize merhabalar. 11. bölümde yine sizlerle beraberiz. Bugün yine çok güzel bir PK videomuz, bahçe farmımız ve bugüne kadar biriktirdiğimiz fragmentlerin kırılımını yapıyor olacağız sizle beraber. Umarım sizin için de eğlenceli bir bölüm olur. Çok fazla vaktinizi almadan hemen bölüme geçmek istiyorum. 11. bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi şöyle yeni bir bahçede bir boşluk bulduk, mage slotu. Biz de sohbet ederken hani yalandan yine burada duruyoruz. Böyle ufak tefek klanla alakalı giderler olduğunda da buradan karşılanmış gibi oluyor. Güzel oluyor zaten, bankayı hepimiz kullanıyoruz. O yüzden bu da yine böyle bir içerik. Herkes gelip burada mesela yan tarafta Rome dönüyor. Bir yanında saltanat dönüyor. Böyle isteyen paylaşabilir gelip buraları. Artık bahçe dönmek eskisi kadar zor da değil. Biraz hızlandırırım. Görüşmek üzere.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby.
Tam gate'in ortasına doğru 60 bas.
Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
Gel geriye. Sollu yürü benimle.
Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you.
Tamam. Yürü şimdi ileri doğru 60 açık yürü. 60 hazır. Soluna çevir bas. Birinin arkasına git. Gel geriye.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby.
Devam yürü.
Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
Evin arkasına doğru yürü yürü. Evin arkasına doğru yürü. Hazır 60 uzat.
Chante avec moi, je veux un homme like you.
Bas. Gel geriye.
Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you.
Geri.
Hey, hey.
Tamam yürü gel benimle. 60 hazır. Bas 60. Bas 60 yürü. 45'ini. Tamam şımartma. Gel geriye. Bunlar da mı ses? Bunlar da mı? İleri doğru 60. Hazır. Siperi bas. 60 hazır ileri doğru sür.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby.
Sür. Bas.
Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
5'ini aldı.
Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you.
Hazır ileri doğru bas. Dön geriye gel. 60'la çık. Hazır. Sağ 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 sağ.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby.
60 hazır bas.
Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
Bas işte. Gel geriye. Yürü ileri doğru. Bas 60.
Chante avec moi, je veux un homme like you.
5'ini
Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you.
Gel geriye.
Hey, hey.
Yürü benimle. Yürü benimle, bekliyorum. İç içe yürü 60 hazır. Bas. Gel geriye. Hemen stiplerine bas. Temiz gel. Sol yürü burada var hemen doğru yürü. Hazır. Tamam. Geri gel. Hazır. Bas 45'ini. Gel. Gel. Çek bana. Güzel ama aldım. Tamam yürü gel. Gel benimle. İleri doğru 60. Uzat uzat uzat. Öne doğru gel bana.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby.
Sağa döndü. Bas. Sağına sağına birinin kafaya 60.
Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
45'ini de bas. Yürü ileri doğru 60 hazır.
Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you.
Bas. Yürü ileri doğru 45 hazır. Yürü. Bas. Gel 45'ini de bas. Yana bas. Sola sola aynen gel geri.
I don't want another lover, so don't keep holding out your hand.
Evet. Tamam.
There's no room beside me.
Tamam.
I'm not looking for romance.
Tamam yürü gel benimle. Yürü ileri doğru. Mantıklı. Yürü öne doğru.
Say I'll be here, I'll be here.
Benle beraber. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri yürü partiye doğru.
There's no way you'd understand.
Yere vuralım. Soldan yürü. 60 bas.
All I want
45'ini de bas.
Gel geriye.
All I want, 'cause I don't even know my
60'ın dönmesini bekliyorum. İn aşağı kes. Yürü benimle. Yürü benimle 60'ın geri. Yürü benimle ileri doğru 60 hazır. Bas. Oo, nereden yedin lan? Tek yedim oğlum orada. Beni çeksenize. Geri gel. Gel geri gel. Arabaya alma. Gel benimle. Yürü ileri doğru 60 uzat. Uzat biraz uzat hazır. Sağlı. Bas. 45'ini de at. Gel geriye. Gel geriye. Dinle beni. Dinle beni. Gel geriye. Çık. 60 hazır. Bas.
No one wants to be lonely, but what am I to do?
45 bas. Gel geriye. Beni çek. Bizi oğlum uçları falan kaçtı ya.
I'm just trying to be honest. I don't wanna hurt you too.
Ne az oğlum, adam bu arada adamları ya. İki parti. Gel hadi. Şey oğlum ya.
When I'll be there, I'll be there. I know I sound confused, but all I want,
Yürü benimle beraber sürüsün. Yürü aradan çıkar. Aradan 60'ını çıkar.
all I want,
Çıkar çıkar çıkar. 60 hazır. Bas.
all I want
Hadi abi ne olur 45 daha. Hepsine vurdum ya. Ayıp ya.
is to one day come to know my
Tamam gel. Gel bana. Canları toparlasın. Şuraya çıkın. Tekrar aldım partiyi. Yürü bana. Arkada 60 45 bassana. Ne varsa bas kafana. Ne varsa bas kafana. 45'ini de bas. Tekrar aldım. Aldım. Topla birlikte atla. Restore. Geri çık. Harika. Geriye arkaya 60 hazır. 60 hazır. Bas. Bas 60 bas. 45'ini de bas. Gel. Gel benimle beraber. Sol büyün hazır. Sol büyün hazır. Sağa çıkacaksın. Çık sağından. 60'ını bas. Steam bastı unutma. 60'ını bas. Çık Steam'i bas. Yine de hazır. Bas 60. 45'ini at. Gel geriye. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi birazcık gemlerimiz, fragmentlerimiz vardı. Az önce fark ettim. Otolootumuz bitmiş. Artık buna ekleme olmayacağına göre şu ana kadar hiç kırmadım. Bu ilk kırış olacak. Aşağı yukarı kaç gün oldu? Bir hafta olmuş aşağı yukarı. Bir haftalık süreçte bankada birazcık daha kutular var. Onlar harici birikenler bunlar. Bunlar 250-250 kırılıyor diye hatırlıyorum. Çantam doluymuş. Şunu hemen atayım. Bir saniye.
Şöyle çantamızı boşaltalım. Hemen şuradan 250 250 mi 500 500'müş. 500 500 bir tane Imperial Chest verdi. Bir daha kıramayacağız onu. Bu da 500. Diğer çarda da var. Diğer çardakileri de alırım. Kalanları da birleştirip öyle kırarız. Yan çarımız var bir tane biliyorsunuz. Buradan eğer işimize yarar bir şey çıkarsa ne mutlu bize. Bakalım. Şu var 500 500, bunları da atalım. Bu 250 herhalde. Yani şu kaldığı için. Bundan 4 tur kıracağız. Bir tane poşet atsa yeter bence. Yeni güncelleme ile beraber bunların dropları da değişti. Bilmeyen varsa onu da kontrol edebilirler. Tamam, herhalde başka kırdırılacak bir şey yok gibi burada. Tamam, şunları da bankaya atalım. Geri kalan orada bir iki parça eşyamız vardı. Onları da çantamıza çekelim. Onları da gidelim. Jeneratörde kıralım. 500 500 bunları attım. Şu kalmış bak, gördük bu vesileyle. Şunları alacağım. Bunlar kırdırılıyor. Şunu da attım. Başka bir şey yok gibi. Yok, aynen. 2'ye bakayım. 3'e 4'e bakayım. Altlara düşmüş olabilir mi? Tamam, herhangi başka bir şey gözüme çarpan yok gibi, yok. Hadi gidelim. Hemen hızlıca şurada kırdıracaklarımız bir iki poşeti Shojin'de kırdırıyormuşuz. Bunlar jeneratörde kırdırılıyor. Şuradan hemen almayacaklarımızı işaretleyelim. Şunu almayacağız. Bunu alacağız. Burada alacağımız sadece ne var? Unit chest var. 155 taneden kaç atacaksın? 2 tane attı. Çok iyi. Bunu da aynı şekilde kapatalım. Burada ne varmış alabileceğimiz? Burada da yine aynı şekilde bir tane kutumuz var. Bunu da karıştırdık. Bir tane de buradan attı. Tamam. Şimdi şu çantamızda kalan arroganslar vardı. Bunlar kırmızı fragmentler. Bunları da hemen hızlı bir şekilde 500-500 diye hatırlıyorum. Aynen. Buradan da bir poşet atarsa güzel. Tamam, bu kadar attı. Çok hızlı davranacağız şimdi buradan. Şunları da hemen kırdıralım burada. Unutmuş olduk. Çat. Güzel. 7 tane Five Colored attı. İş yapar. 7 tane de Codex Gigas attı. Bunlardan bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım. Bu jeneratör, jeneratör, jeneratör. Geri kalanını jeneratöre gideceğiz. 9 tane bundan kırdım. Tepsileri kaldırmadığım için çantama gereksiz ne varsa attı tabi. Şunları hemen hızlı bir şekilde atalım. Lugiaslar falan var.
Guard kötü de item atmamış ha. Holy Armor 6 atmış. Lugias'ları çöpe atıyorum. Hemen çantayı şu şekilde boşaltıyorum. Buradan 6 tane de ne veriyor ilk önce bir bakayım. Bunların hepsi lazım mı? Değil. Şunu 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 açtım. Belt of Quickness iş yapar. Yukarıda ne var? Bunlar artı 0. Çat çat yaptık. Bundan bir şey atmadı. 8 tane bundan koyduk. Bunda da şöyle işaretleyeceklerimizi açalım. Bundan da bastık. Yine bir şey atmadı. Son olarak Imperial Chest'imiz var. Buradan da artık zindan silahları dışında bir şey almak istemiyorum. Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Belki Severe Raum olabilir. Şuradaydı galiba. Pickpocket'la Severe bunlar para ediyor. Bunları yanlışlıkla 9'a atarsak iş yapar. Evet, Ice Zindan Staff attı bir tane. Bir tane de Pickpocket Raum attı. Şu an için attıkları bunlar. Bir daha şu kırmızı gemler şöyle yapsam, şöyle yapsam, şunları kapatsam ne yapar? Şu 200 tane de kırayım. Evet, birikim bu. Yani ne para eder bunlar bilmiyorum ama bir ortalama çıkartırsınız. Şunlar da zaten 30 eme, bunları daha önce kırdık. Yani o totale baktığınızda otoloot'u falan kendi çıkartıyor oyun. Yani aldığınız otoloot'un parasını içine düşen coinlerle alabilirsiniz. Bunlar da birazcık ekstra gibi oluyor. Bu çarda şansımız gülmedi. Diğer çara da bakarız. Orada da videoyu açmaya çalışırım. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhabalar. 11. bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bol PK, bol NP'ler.